Hayat kaçık bir uykudur.
HKBU Podcast'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Ve bugün her zamanki gibi Kuzey Kaliforniya'da ben Samet, mikrofonun diğer ucunda İstanbul'larda sevgili Cihan'ım var. Merhaba Cihan'ım, keyifler nasıl bugün?
Keyifler iyi Sametçim. Sende ne var ne yok?
Bende de çok değişiklik yok. Hayatın bize getirdiği bin bir türlü sürprizle boğuşmaya devam ediyoruz diyelim. Şimdi biliyorsun bir yeni adet getirdim eski köye. Bu açılışlarda hafif muhabbeti kırmak için, açmak için sorular soruyorduk birbirimize. Eğer senin envanterinde bir soru yoksa hemen böyle bir soruyla karşına geçeyim diyorum. Ne diyorsun?
Valla bende bir sürü soru var. Hangisini sorsam acaba diye
Oo, tamam, hadi senden alalım bu sefer de.
bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şunu beğendim aslında. Birkaç tane not aldım bu arada. Eğer bir çizgi karakter ile dışarı çıkman, bir yemek yemen, takılman gerekse hangisini seçerdin?
Bu çizgi karakteri peki hani günümüz animasyon dedikleri Rick and Morty tarzı şeyler de dahil mi?
Tabii tabii. E tabii. Muhakkak.
Oo, abi ben kesinlikle jenerasyonumun da ele vererek Homer Simpson diyorum. Yani nereden geldiğimi, neyle büyüdüğümü ele vererek Homer Simpson'la mükemmel bir soruymuş bu arada. Seni tebrik ediyorum. Homer Simpson'la bir anımın bile monoton, bir anımın bile nasıl diyeyim sana sürprizsiz geçeceğini düşünmüyorum.
Sürreal bir. <chuckles>
İnanılmaz bir hikaye çıkardı oradan. Hatta koskoca bir podcast bile çıkabilir. Homer Simpson'la bir günüm diye. Bir YouTube içeriği bile çıkabilir aslında. Çok hoşuma gitti. Tabii ki de Homer Simpson diyeceğim. Senin peki aklında kim var? Düşündün mü veya şu an düşünürsen?
Ya düşünmedim ama aklıma böyle daha garip olamayacağını düşündüğümden dolayı bayağı Rick geldi yani.
Evet.
Onunla dışarı çıktığın zaman acaba kaç tane klonun olur? İşte ha, nereden çıkarsın o teleport portal portal cihazıyla falan.
Hangi evrenlere zıplarsın?
Böyle saçma sapan bir şeyler yaşamak istiyorsam yani Homer Simpson tabii ki ayakları yere basan tarafta en absürt olanı ama sürreal olarak da bence Rick.
Evet. Yani ikisinden de bence hayali bir bölüm ortaya çıkabilir. Bunun üzerinde çalışalım.
Bence ikisi ya ikisi dönemi itibariyle hani dönemi derken ya ortaya çıkma değil de daha çok vaat ettiği evren olarak diyeyim.
Homer'la bir gün, Rick'le bir. Hmm.
İkisinin çok benzerliği var. Yani yapabilecekleri çok absürt.
Sınırsız.
İkisinin de evet.
Ben de şey zannettim. Bence deyince bence dördümüz çıkalım. Bir gün geçirelim diyeceksiniz. <chuckles>
Double double date diyorsun yani.
Double date iyice iş çığırından çıkardı. Yani düşünsene Rick bizi alıp bir portaldan geçirirken Homer da bizimle geliyor şeklinde. Güzel bir soru. Tebrik ediyorum seni. Çok hoşuma gitti. Buradan dinleyene de soralım bu soruları.
Muhakkak.
Yani şu anda YouTube'dan izliyorsanız aşağıya belki yazabilirsiniz ve dinliyorsanız anladığım kadarıyla Spotify'a bile yorum özelliği geliyor veya gelmekte olan, geliyor gelmekte olan ucunda köşesinde diyebiliriz.
Evet. Ucunda yani.
Yani yorumlarla hatta sosyal medyadan da yazabilirsiniz diyelim. Ben de bölüm konusundan dolayı böyle çok monoton ve bayat bir soru soracaktım.
Hı hı.
İşte diyorlar ya 10 milyon doların olsaydı ne yapardın, ne yapar falan.
<chuckles>
O yüzden iyi oldu senin bu soruyu sorman deyip o monoton soruyu da atlıyorum izninle.
Es mi geçiyorsun?
Evet, aynen öyle. Ve direkt konumuza bu vesileyle de girmek istiyorum. Ama girerken iznin olursa istatistiksel bir açılış yapacağım Amerika ile ilgili.
Lütfen. Hı hı.
Ve hani bunu tamamen Türkiye'yi dışında tutarak söyleyeceğim. Çünkü Türkiye'de de aynı, hatta daha vahim rakamlar bence var. Şimdi bağlayacağız konuyla ama şunu söylemek istiyorum bir gerçeklik olarak. Amerika'da şu anda neredeyse %70'inin savings'te, yani kumbarasında, bankasında 1000 dolardan az para varmış. %70'inde Amerika'da. Amerika'da geri kalan %30'un %20'sinde hiçbir birikim yokmuş ve Amerika'da da herhangi bir ailenin, bir household diye geçiyor ya bunlar, herhangi bir ailenin bir evde yaşayanların ortalama borcu şu anda 7.149 dolarmış.
Evet.
Kredi kartı borcu bu arada, ondan bahsediyorum. Yani kredi kartına bağımlı yaşama olayı ve %40'ı da ay sonu geldiğinde gelirlerinin yarısını veya daha fazlasını da borçlarını zaten bu döngü olarak devam eden borçlarına yatırıyormuşlar.
Hı
Ve son olarak da Amerika'da sadece üçte birinden az insanın, dörtte biri, üçte biri insanın bir budget'ı, yani bir bütçesi, bir planı, bir şeyi varmış. Bunları niye anlattım? Yani bölümle alakalı olarak. İnsanlar Amerika'da bile, ki dediğim gibi Türkiye'de daha vahim olduğunu biliyorum ama Amerika'da bile insanlar ellerine belki de hayatları boyunca toplu bir para geçme durumunda olmuyorlar.
hı.
Olsalar da afallama oluyor zaten.
Dolayısıyla girişi böyle yaptım. Çünkü tam zıttı burada da orta kesim, yani Amerika'da da yaşadığım yerde orta kesim ve onun altındaki kesimler zaten hayatları boyunca toplu bir parayı bir arada görme şanslarına erişmiyorlar ya da yönetme şanslarına erişmiyorlar. İllegal <chuckles> olayları bunun dışında tutuyorum. Yani her gün 9-5 işe giden ailelerden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve bizim de burada piyango laneti dediğimiz, para laneti dediğimiz olaya girişte birazcık bununla da alakalı olduğunu düşündüğüm için istatistikler paylaşım yapmak istedim sevgili Cihan'ım. Çünkü konumuz olan insanların eline aşırı meblağlarda akıl almaz paralar geçiyor bir anda.
<chuckles> Kesinlikle öyle. Senin söylediğin verilere ilave bir şey daha söyleyeyim. Amerikalıların her yıl piyango oyunlarına ödediği miktarın yaklaşık 50 milyar dolar ve üstü olduğu konuşuluyor. Bu da baktığın zaman aslında insanların bir umudun peşinden koşma ihtiyacı hissettiği ve bunu sağladıkları gözüküyor ki hani her eyaletin ayrı bir piyango şirketi var diyelim ya da lottery şirketi var diyelim.
Evet.
Bu bir tarafı. Türkiye tarafı da var. Türkiye tarafında yıllardır hani Milli Piyango'nun yaptığı yılbaşı çekilişleri vesairelerle birlikte insanlar hep bir umut olarak buna yöneliyorlardı. Son dönemde ne kadar ekonomik kriz tavan yapsa da sanki geçtiğimiz yıllardaki oranında insanlar buna yüklenmiyorlar. Hani bir para döngüsü var. Fakat hani ne kadar günlük hayatın içerisinde konuşuluyor o soru işareti. Bir laneti var. Bizim yaptığımız güzel araştırmanın sonucunda da gördüğümüz gibi senin bahsedeceğin notlara ben Türkiye ekseninden de birkaç tane eklemek istiyorum Sametciğim.
Evet, zaten Türkiye'de ben de birazcık bakarken karşıma birkaç tane insan çıktı böyle bu lanete maruz kalan.
Hı hı. Hı hı.
Eminim onlara derinlemesine seninle beraber dalarız. Şimdi lanet derken tabii ki de dinleyen de zaten farkındadır. Böyle bir mistik bir lanetten bahsetmiyoruz. Buradaki lanet aslında insanların elde ettiği paraları nasıl harcadıkları veya harcayamadıklarıyla alakalı bir lanet.
Tabii ki.
Az önce bahsettiğimiz yönetimle ilgili yüksek meblağlarda paraları doğru yerlere kanalize etmekle ilgili bir lanetten bahsediyoruz. Veya insanın kendi içgüdüsel bazı zayıflıklarına yenilmeleriyle alakalı bir lanetten bahsediyoruz.
Yani kontrol mekanizmasını kaybetmesi bir tarafıyla da.
Öyle de çok örnekler var, doğru diyorsun. Ve para her şeyi çözer mi? Bu bölümde de aslında birazcık cevap vermiş oluyoruz farkında olmadan.
Yani, evet.
Kesinlikle.
<chuckles>
Burada şöyle bir şey var şimdi. Bununla ilgili bir yazı yazan birinin yazının sonunda verdiği çok güzel bir analogy, yani nasıl diyeyim sana, bir saptama var. Diyor ki sana birisi bir mısır verdi. Hiç mısırın yoktu ve sana birisi sonunda bir mısır verdi. Bu mısırı döndürüp döndürüp anında yiyip bitirmek mi daha mantıklı yoksa bu mısırı alıp ekip bir sürü mısıra sahip olmak mı mantıklı diye bitirmişti makalesini.
<chuckles>
Şimdi burada da böyle bir şey oluyor. Hayatın boyunca eline geçmeyen bir şey geçtiği zaman bir anda tüketip yok edip bitirmek var.
Evet.
Bir de onu bir döngü halinde büyütmek ve en azından büyütmüyorsan devam ettirmek durumu var. Bunu yapamayan insanların konusu bugünkü podcast. O kadar çok insan bunu yapamamış ki bu bir lanet anlamında dillendirilmiş artık.
Çok var ya, evet.
Yani o kadar çok var ki sabaha kadar konuşsak hepsini çok uzun saatlerce burada oturmak zorunda kalırız. O yüzden tek tek girmiyorum. Ama beni etkileyen en böyle kaçık örneklerden birini sana vermek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü lottery, yani piyangoyu kazanan insanlar işte uyuşturucuya dalıyorlar. İşte gece hayatıyla, partilemeyle paralarını bitiriyorlar. Çok lüks şeyler alıp onları devam ettiremiyorlar falan filan diye gider.
Ne bileyim, dolandırılıyorlar vs. Evet.
Mafya eline düşüyorlar, dolandırılıyorlar. İşte illegal şeylere girip tutuklanıyorlar. Bir sürü aileleri çalıyor onlardan. Bir sürü şey oluyor. Ama benim en kaçık böyle ya o kadar da olmaz artık dediğim bir lottery winner'ı var, Matthew adında. Kendisi kazandığı zaman, bu biraz da zıt diğer bahsettiğimiz olumsuz davranışlara. Kendisi kazandığında 300 milyon dolar kazanıyor. 320 nokta bir şeyler kazanıyor. İyi bir para kazanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğerlerine zıt diyor ki ben bunları dağıtacağım hacı. Yani ben istemiyorum. Ben bunları donation şeklinde ihtiyacı olanlara vereceğim. Güzel güzel böyle bölüp bölüp insanlara ve kuruluşlara vereceğim diyor.
Hı hı.
Yaşadığı yerde Matthew birkaç tane kiliseye belli meblağlarda bağış yapıyor ve kiliselere bağış yapmayı bitirip de bir sonraki donation'lara, bağışlara geçtiğinde bulunduğu eyaletteki bazı ondan hiçbir şekilde bağış almayan ama bu bağışları duyan kiliseler bir araya gelip kıskanıp garez yapıp ona eyalet nezdinde dava açıyorlar ve diyorlar ki bizim kilise olarak diğer kiliselerden neyimiz eksik hacı?
<chuckles> <chuckles>
Bize vermedi, onlara verdi. Bizim de hakkımız var burada. Bizim niye inananlarımız güzel AC klimalı kiliselerde oturup sıcaklarda böyle güzel güzel takılmasınlar, İncil'ini okuyup da dans etmesinler diye. Ve bu adam Bütün kazandığı paranın böyle %90'ını falan diğer kiliselere mahkeme kararıyla dağıtmak zorunda kalarak bir şekilde servetine son vermiş oluyor. Biraz zıt bir yerden girdiği için olaya, yani ben iyilik yapacağım diye girdiği için yine lanetine bu paranın bir şekilde yakalandığı için onun hikayesini paylaşmak istedim. Bayağı da ünlü olmuş burada zaten. Aratılınca en çok başa gelenleri ortaya hemen adı çıkan bir arkadaş. İstersen hazır böyle dalmışken devamlılık açısından senin örneklerine de alalım. Sonra ben biraz daha sebepleriyle ilgili birkaç listelediğim konulara girmek istiyorum.
Benim garibime gidenlerden bir tanesi bu Ontario tarafında işte 4.4 milyon dolar piyango kazanan kişinin bir kutlama partisi verip işte hani arkadaşlarıyla ya işte piyangoyu kazandık ne güzel lay lay lom diye bir gece olarak planlanan partiyi 10 yıl boyunca her gece tekrarlayıp bu şekilde bütün parasını yemesi var Samet. Bu kafaya erişmek nasıl bir seviye onu bilmiyorum. Ama bu örnek beni benden aldı.
Yani bu da herhalde partileme anlamındaki örnekleri kaçık bir örnek olmuş.
Evet, evet.
Çünkü evet, Las Vegas'ta parasını yiyenler, gazinolara yatıranlar falan çok var. Bu tarz şeylere de çok denk geldim.
Bir bağımlılık, yani bir bağımlılık olmuş yani. Hani şey gibi bir tane film vardı ya hani 50 İlk Öpücük diye. Her gün kadın uyandığında işte aynı gün gibi yaşıyor falan, ona onu hissettiriyorlar falan.
Hı hı.
Bu adam da bu hastalığa yakalanmış herhalde. Çünkü yani 10 yıl boyunca nasıl partilersin ve yarını düşünmezsin yani.
Ve kazandığı meblağ da diğerlerine göre biraz daha düşük bu arada. Yani yüz milyonlar kazananlar var. Bunları 10 yılda bitirenler var.
Evet, evet.
O da kendi kazandığını 10 yılda bitirmiş yayarak. Yani genelde 5 ile 10 yıl arasında milli piyango diyorum.
Bir ömrü mü var? <chuckles>
Aynen. Bir ömrü var bu piyangolardan çıkan.
Evet.
Az önce de milli piyango dedim. Amerika'da milli değil, eyalet piyangosu demek lazım.
<chuckles> State lottery ya.
Aynen öyle. Bir de şeylerden çok para çıkıyor burada. Hep ben böyle güven sorunu yaşarım ama araştırırken bayağı kazananın hikayesini buldum. Scratch and Pay var ya hani kazıyıp da kazı kazan Türkçesi herhalde.
Hı hı. Evet, evet. Evet. Evet, <unintelligible>
Oradan burada acayip yani öyle 3-5 değil acayip şeyler kazanan insanlar var. Ben başka bir örnek daha vereyim. Hayatı boyunca debelenip borç içinde yüzüp en sonunda da çekleri karşılıksız çıktı diye hapise atılan bir amca var. Amca hapiste yatıyor yıllarca borçtan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Çıktığı gün bilet alıp milyoner oluyor sevgili Cihan. Yani inanılmaz bir şey. Borçtan dolayı hapise girip yıllarca hapiste durup çıktığı gün bilet alıp da zengin olması. Ama gel gör ki bir barakada evsiz bir şekilde 10 yıl sonra donduğu için hayatını kaybediyor. 10 yılda yemiş parayı ve yine bye bye olmuş. Yine laneti peşinden sürükleyen bir arkadaş olmuş. Yani dersini öğrenmemiş bir şekilde. Bu arada şimdi parayı harcayanlar da böyle genel hani bağımlılıktan konuşuyoruz ama aile içi dramalarda çok aşırı level atlayan insanlar da var.
Ya işte.
Mesela yine Amerika'dan ben örnekler verdiğim için bir örnek vereyim aile içi sinsi lanetlerle ilgili.
Hı hı.
Bir arkadaş da kazandığı zaman önce torununun, granddaughter yani kızı olan, genç kızı olan torununun erkek arkadaşı kazanan insanın evinde ölü bulunuyor. Bundan 4 ay uyuşturucudan dolayı bu arada. Bundan 4 ay sonra kızı başka bir erkeğin evinde ölü bulunuyor. Bundan bir yıl sonra da işte kızın annesi yani kazananın kızı olan kişinin de hayatına son verildiği ortaya çıkıyor. Ve bundan birkaç yıl sonra da bu adamın bütün serveti de elinden gidiyor uyuşturucudan ve başka şeyden. Aile içinde böyle şeyler var. Bir de true crime'a çok girmeyelim ama birbirini bıçaklayan mı dersin, tarayan mı dersin, efendime söyleyeyim.
Ya paranın gücü mü desek? Yani hani böyle insanların gözündeki perdeyi, evet, gücün ihtişam bölümüne de bir atıf geldi Samet'ten bir tarafıyla.
İhtişamı.
Ya şey enteresan. Şimdi araştırırken ederken bir tane not gördüm. Bu notu söyleyip bir örneğe bağlayacağım aslında. Piyangonun hayatlarını değiştirdiği milyonerlerin çoğu, ya başımıza ne geleceğini bilmiş olsaydık büyük ikramiye kazandığımız bileti yırtıp atardık <chuckles> diyorlarmış. Bununla ilgili benzer örnekler böyle silsilesine devam ediyoruz. Aslında çok da para kazanmamış piyangodan. 1.3 milyon dolar kazanmış bir hanımefendi var. Bu hanımefendinin hayatı normal akışında seyrediyor. İşte bir eşi var, mutlu falan. Tabii bu parayı kazandığını kimseye söylemiyor başta. Sonra akşam eşine gidiyor, diyor ki ayrılmamız lazım.
Boşanmamız, evet, boşanma.
Boşanmak istiyorum.
Klasik.
Sonrasında her şey ayyuka çıkıyor tabii ki. Yani sonuçta bu bir mahkeme süreci ve bu mahkeme sürecinde bir görüyorlar yani bir para var, bu para nereden geldi deyip olay başka yere evriliyor ve kadın hayatı bu 1.3 milyon doları kaybederek devam ediyor.
Mal varlığını.
Bu örnekler o kadar fazla ki. Yani
Bu arada kaybederek derken dinleyen bilsin diye, çünkü o konuyu ben de okudum.
Hı hı.
Mahkeme bütün parayı kocasına vermesini emrediyor.
Evet.
<chuckles>
Yarısını zaten alması gerekiyor ya hukuki olarak. Sonra mahkeme tamamını veriyor.
Ay.
Ya, olayı bir de Türkiye'ye evrilteyim hazır.
Evet, kesinlikle ben de onu bekliyordum.
Konu konu konuyu açıyor. Meşhur bizim yılbaşı çekilişlerimiz var biliyorsun. Milli Piyango'nun yılbaşı biletleri. Bu yılbaşı büyük ikramiyesini 3 kere kazanan bir abimiz varmış.
İnanılmaz bir şans ya.
Mustafa Sargan isimli 1979, 1982 ve 1984 yıllarında büyük ikramiyeyi kazanmış. Ama yani bu 3 büyük ikramiye de şey gibi, üçleme gibi oldu. <chuckles> Nuri Bilge Ceylan üçlemesi gibi. Hiçbir şekilde ona mutluluk getirmeyip en sonunda ayakkabı boyacılığı yaparak hayatını idame ettirmeye kadar gitmiş. Çünkü bölüm içerisinde bahsettiğimiz hani insanın ağırlık merkezini kaybetmesi tanımı bu beyefendi için bir realite olmuş gibi Sametciğim.
Bu ismi dillendirmen hoşuma gitti çünkü ben de kendisiyle ilgili bölüm sonunda bir öneride bulunacağım. Şimdi aslında kendisiyle bağlantılı olarak bir sonraki sebeplerden birine de geçmek istiyorum. Çünkü kendisi de buna yenik düşmüş. Bir diğeri de şehvet ve ilişki veya işte eşini değiştirme tutkusu.
Hı hı.
Yıllar sonra bir anda özgürlük olunca ekonomik anlamda çok insan birbirini boşamaya çalışıyor, kadınlarla başka şeyler yaşamaya çalışıyor, başka evlilikler yapmaya çalışıyor veya tam tersi sadece one night stand'lere dalıyor on yıllarca falan.
Evet.
Bunların hepsi oluyor. Aslında Mustafa Bey de bu arada sanırım kendisi hayatını kaybetmiş. Buradan rahmet dileyelim ama kendisi de bu yollara başvuruyor zamanında. Şimdi sebeplerden bir başkası da şu, genelde parayı yönetememe problemi. Çünkü aslında paranın büyümesi gerekiyor.
Evet.
Yani hazıra dağa dayanmaz diyoruz ya, o aslında meblağ ne kadar büyük olursa olsun doğru olan bir şey. Burada insanlar genelde yatırım yaparken de çok scam dedikleri tuzak ağlarına düşüyorlar. Nedir bu? İşte ben yatırımcıyım, ben bankayım, ben şuyum deyip bütün parayı bir anda alan insanlar oluyor ve nereye bunu nasıl yatıracağını bilmediği için de uzun vadeli yerine bir anda da parayı çok kaybeden oluyor. Bu sebeplerden bir tanesi. Bir de lokal yerlerde insanların bazı yerlerde ismini gizli tutma hakkına sahipken bazı yerlerde ismi açıklanıyor. İsminin açıklandığı yerlerde genellikle Amerika'dan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Bu mesela Brezilya'da herhangi bir yerde de olabilir. Atıyorum şu anda.
Evet.
İsminin açıklandığı yerde de lokal mafyalar ve örgütler anında bu insanlara çöküyorlar. Aşırı bir problem yaratıyor bu. Bu insanları bulmak zor olmuyor. Bu insanları her gün takip etmek, sıkıştırmak zor olmuyor. Dolayısıyla hayatın bir anlamda cehenneme dönebiliyor bu lanetle beraber. Çünkü bunu korumak için bir setup'ın yok bir anda olduğu için. Bunu korumak için bir sistemin yok ve bir anda
Kendini bir kazanda buluyorsun, evet.
bir hedef noktası olarak bir anda buluyorsun bütün illegal oluşumlar karşısında. Yani sen tek, siz hepiniz muhabbet, ben tek, siz hepiniz muhabbeti oluyor bir anda.
Evet.
Buna da tabii ki de hazırlıklı olmadığı için çok insan yenik düşüyor. O kadar çok hikaye okudum ki insanların bir sokakta ölü bulunması veya işte evinde soyulup da bir anda her şeyinin alınması. Bir tanesi o kadar ünlenmiş ki sürekli çantasında 300.000, 500.000, 300.000, 500.000 dolaştırarak barlara ve mekanlara gidiyormuş kazandıktan sonra. Ya ünlenmiş adam yaşadığı yerde. En sonunda düzenli olarak gittiği ve herkesle arkadaş olduğu barda bunu bildikleri için, çantasını da her gün gördükleri için içkisine ilaçları atıp atıp her gün 3-5, 3-5 götürüyormuşlar adamdan. Yani sen zaten fark etmeyeceksin deyip işte 300.000 dolarla geliyorsa bara 280.000 dolarla ayrılıyordu. Saymıyor da tabii ki de 20.000'i atıyorlar kenara şeklinde bir hikaye de vardı. Yani burada güven, güven dışında güvenlik, yani kendi kişisel güvenliği, bütün bunların yok olduğu bir yerde bir anda kendini buluyorsun. Ya bölümü de böyle anlattık. Sonunda da sorayım sana madem. Kendime de sordum araştırırken.
<chuckles>
İster misin yarın bir 15 milyon doların bir anda sana çıkmasını? Veya işte neyse aklındaki büyük meblağ.
<chuckles> Rupili falan böyle değişik bir para birimi.
<chuckles>
<chuckles> Valla bilemedim ya bölümü anlattıkça. Bunun gerçek bir laneti olabilir mi? Ki yakın zamanda da Türkiye tarihinin en büyük lotosu sonuçlandı. 400 milyon TL birine çıktı.
Hı hı.
Öyle bir durum var.
Deniyor. Deniyor. İsim yok yine değil mi?
Yani Türkiye'de çıkıp çıkmadığı her zaman muallak ama hani bakiyenin o lotonun sıfırlandığını açıkladılar en azından.
Bir rahatladık.
<chuckles> Hani başa takip etmediğim için hani bayağı şeyden, sosyal medyadan falan gördüğüm bir haberdi.
<chuckles> Evet.
Türkiye'de çıkmaz diye düşünüyorum. Başka ülkelerde, başka insanların <chuckles> mutlu olması dileğiyle gibi.
Şimdi kaçamak soru. O kaçamak soru. Şimdi yarın sana başka ülkede çıksa 20 o 355,83 milyon dolar çıksa yarın.
Yok ya. Abi ama 355 yüksek. 15 ile 355 arasında çok fark olduğu için cevabı evet demem için yani <chuckles> yüzde yani 20 kat falan arttırdım.
Yükselttim rakamı. Cevap ver. Cevap ver diyerek. <chuckles>
Olabilir Sametçiğim ya. Sen ne dersin bu soruya? 150'sini sana 150'sini bana şeklinde mi düşünüyorsun?
Oo, şimdi beni iyice bak şeytan gibi yanına çekiyorsun böyle söyleyince. Yani hayır demesi çok zor bir teklif ama sanki bu anlattığımız yollardan geçen insanlara bir ekleme daha yapılır benden diye düşünüyorum. Çok <chuckles>
20 sene partilerim diyorsun yani.
Yani şöyle söyleyeyim, 10-15 yıl sonra kendisine bu büyük ödüller çıkıp da nasıl bunu mahvetti diye birisi, iki kişi yan yana gelip podcast yapmak istese listeye girme açısından aday olabilirim yaratıcı bir şekilde kaybederek diye düşünüyorum.
Yeni.
Bu wild ride dedikleri çılgın yolculuğa çıkmak ister miyim? Bütün bunlardan geçerek. Galiba isterim ya. Bitecekse de böyle bitsin sonumuz, anasını satayım diyerek senden biraz daha farklı bir cevap veriyorum.
Evet, politik olmayan bir cevap geldi.
Dinleyene de soralım. İster misin sana böyle bir para çıkmasını?
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bazı önerilerimiz var. Bakalım bölümle ne kadar alakalı ve alakasız önerilerimiz olacak deyip topu Samet'e yuvarlıyorum.
Abi bölüm içinde zaten bahsettiğim için Mustafa Savga'nın bir belgeseli çekilmiş. Belki de pişti oluyoruz.
Hayat hikayesi. <chuckles> Evet, evet.
Evet. Kaybedebilme Kabiliyeti diye de güzel bir isim vermişler. Ya bu çok tatlı bir belgesel 90'larda geçtiğin. Senin o bahsettiğin ayakkabı yıkama veya ayakkabı temizleme sahneleri, orada arkadaş edindiği bir tane çiçekçi abla var. Onunla hikayesini anlatıyor. Başından geçenleri köyüne izledin mi o bölümü?
Evet, evet.
İzlemediysen
İzledim. Yönetmeni de burada dillendirelim. Ender Yeşildağ'ın yönettiği 2007 yapımı bir belgeselden bahsediyoruz şu anda.
Hı hı. Çok tatlı ama. Yani şey anlamında çok tatlı. Beni geçmişe götürdü.
Görüntü kalitesinin <chuckles> limitli olması falan, evet.
Evet. Pikselli ve tüp televizyonların, sokakların daha böyle az kalabalık olduğu İstanbul'da. Ya çok
Eski İstanbul özlemini de depreştiren bir belgesel diyebiliriz.
Evet. Ama dinleyene şunu söyleyeyim, gerçekten de kendi ağzından kendi çılgın hayat hikayesini dinlemek isterseler onun linkini hkbupodcast.com'da bölüm notlarında ekleyeceğiz. Sevgili Can bu konuda çok iyi, her hafta ekliyor bilgileri oraya. Oradan hemen YouTube'a tıklayıp izleyebilirsiniz.
Evet.
Ve hemen iki tane de şarkıyı meşhur listemize, HKB dinlencesine ekleyeyim. Bu aralar yani aylardır hatta çok sakin ve böyle enstrümantal, ne bileyim işte duygusal şeylere giriyordum.
Geçti mi o dönem?
Geçtim o dönem.
Galiba biraz geçti çünkü şu anki iki önerim biraz daha rock'n'roll'a geri dönüş önerisi olacak. Birincisi Siamese grubundan Chemistry şarkısı. İkincisi de yine rock grubu olan Highly Suspect'ten The 8th of October şarkısı. Bu iki şarkıyı listemize ekleyip senden ne var ne yok birazcık da sözü sana verelim.
Teşekkür ediyoruz Sametciğim önerilerin için. Ama şarkıları ayrıca paylaşırsan linklerini memnun olurum. <laughs> Bulması kolay olur.
Kesinlikle.
Ben de belgeseli bir kenara koyarsak iki tane HKBU dinlencesine şarkı var. Senin aksine herhalde bu sefer de ben dingin sulara evrildim diyebiliriz. Bir tanesi Plessy grubundan Under My Skin. Diğeri ise Lumineers grubundan Ho Hey. Bunlar dediğim gibi HKBU dinlencesi playlistlerimizde olacak.
Sevgili Cihan'ım, ayrılırken ben özel bir şey paylaşmak istiyorum dinleyenle. Şu anda bu bölümü kaydederken 11 dakikasını geçirdik. Türkiye'de bizim podcast'in resmi olarak 5. yılına basmış bulunduk. Hem de kayıt yaparken basmış bulunduğumuz için daha da özel oldu. Buradan doğum günü pastasını da beraber kesip bölümü kapatabiliriz diye düşündüm.
Evet, güzel bir hatırlatma oldu. Daldım gerçekten de 12'yi geçen bir zaman dilimi. Ya 5 senenin hatırı var diyelim bayağı. Ya şey böyle lafta 5 ama yani bayağı bayağı uzun bir zaman be.
Evet. Elimizle, sesimizle büyüttüğümüz 5 yaşına gelen bir podcast. Buradan tekrar teker teker hepinize dinlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür edelim.
Kesinlikle.
Sizleri sosyal medyaya, YouTube'a ve Spotify'a davet edip oradan da bizi desteklemeniz ve oylamanız veya neyse artık yıldız vermeniz için bir çağrıda bulunup çok da lafı uzatmadan sen yoluna ben yoluma, insanlara da bu arada bol şans dileyelim böyle şans oyunları oynayanlara. Özellikle de herhangi bir kuş kafanıza pislediğinde durmayın, hemen gidip bir bilet alın diyerek bölümü kapatabiliriz.
Ayrıca da yolculuğa bu şekilde devam etmenin dayanılmaz keyfini de ifade edelim Sametçiğim ve başka bölümlerde yollarımızın kesişmesi dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hayat kaçık bir uykudur.